Saatlerimiz 12.30'u gösteriyor. Ekotürk'te gün ortası ve yaşanabilir dünya programı başlıyor. Gün ortası kuşağımız içerisinde malum her hafta cuma günleri konuşuyoruz. Sürdürülebilir bir dünya düzenine ulaşmak için ne yapmamız lazım? Sorumluluklarımız neler? Kendimize, tüm izleyenlerimize bunları hatırlatmaya, anlatmaya çalışıyoruz. Bugün gündemimizde de insanoğlunun yarattığı o dağ gibi çöp yığınları var değerli izleyenler. Neyse ki insanoğlu sınırsız çöp üretse de yarattığı bir teknolojiyle, ürettiği teknolojiyle bunlara bir miktar çare olmayı da başardı. Çöplerin ayrıştırılması, depolanması ve enerjiye dönüştürülmesinden söz edeceğiz bugün. Enerji alanında gelişen teknolojiler evet çöpün artık enerjiye dönüşmesini sağlayabiliyor. Bu alanda da yatırımcılar tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de çoğaldı. Peki çöp nasıl enerjiye dönüştürülebiliyor? Her türlü çöpten enerji elde edilebiliyor mu? Bir çöpün enerjiye dönüşmesi için kriterler neler? Türkiye'nin bu konudaki potansiyelini bu alanda önemli yatırımcılardan birisi Doğanlar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Davut Doğan konuğumuz. Davut Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun bir arada. Şimdi yıllarca aslında pek çok alanda yatırımcı olmanızla birlikte kamuoyunun çok iyi tanıdığı markanız Kelebek Mobilya malum. Sizi hep mobilya sektöründe andık biz. Türkiye'nin en ilerici mobilya üreticilerinden birisiniz. Halen orada işler devam ediyor. Ancak daha sonralarda böyle son yıllarda da sık sık bir enerji yatırımcısı olarak duymaya başladık.
Evet.
Çok da güzel bir halka arzınız gerçekleşti. Çok yakın bir tarihte, onu da ayrıca soracağım ama güzel bir slogan oluşturmuşsunuz. Baktım, çöpten elektriğe, elektrikten geleceğe diyorsunuz. Ben öncelikle şunu sormak isterim. Nasıl ilgi duydunuz bu çöp meselesine? Buradan bir enerji elde etme işine.
Evet, biz aslında Doğanlar ailesi olarak mobilya yatırımcısı bir aileyiz. Kendi yaratmış olduğumuz, biliyorsunuz bir Doğtaş Mobilya var. Sonradan Kelebek Mobilya'yı da bünyemize kattığımız için mobilya sektöründe iyi bir noktalara geldik.
Evet.
Biz enerjiyle 2007'den beri ilgileniyoruz. Çanakkale'liyiz. Çanakkale bölgesindeki bu rüzgar enerjisi bizim çok dikkatimizi çekmişti ve rüzgarlarla ilgili projeler geliştirdik. Daha sonra iki tane hidroelektrik santral kurduk. Bunlar Hollandalı bir fonla ortak, bir Erzurum, İspir'de ve Ordu'da. Bu santrallerimiz bizim devam ediyor. Yani enerjiye ilgimiz yaklaşık 15 yıldır var.
Hı hı. Hı hı.
Fakat son 5 yıl kadar önce de çöpten elektrik üretmek için yola çıkan mühendis arkadaşlarla tanıştık. Bunlar kendi çapında yatırımları vardı. Biz de bunlara ortak olup bu projeyi büyütmek istedik ve 5 yıl önce yapmış olduğumuz ortaklıkla yola çıkarak o dönemde 4 tane olan çöpten elektrik tesisini bugün 18 seviyesine ulaştı. Yani Türkiye'de 11 ilde 6 bölgede toplam 18 tane biyogaz ve biyokütle var. Bu 18 tane tesisin 16 tanesinden çöpten elektrik üretimi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve burada çok daha gidilebilecek yol olduğunu görüyoruz. Çünkü Türkiye'de her birimiz yaklaşık günde 1 kilo çöp üretiyoruz. 80 milyon nüfuslu ülkemizde günlük çöp üretim miktarımız 80 bin ton. Fakat bunun 45 bin tonu işlenebiliyor halen. Kalan bölümü halen işlenemiyor.
Hı hı.
Çünkü işte küçük ilçeler var, kırsal kesim var. Çünkü bunların lojistik maliyeti de oldukça yüksek.
Evet.
Ancak yine de gidilebilecek çok yer var. Ya bu işlenen,
Biraz anlatır mısınız o süreci de Davut Doğan? Yani çok merak ediyorum. Sizin herhalde en büyük partneriniz belediyeler oluyor değil mi? Yerel işletmeler.
evet, evet.
Onlarla ortak hareket etmeniz lazım. Çöpleri topladığınız yerler belli. Biraz anlatır mısınız? Yani sistem nasıl kurulmalı ki 80 bin tonun hepsi birden işleyebilsin, işletilebilsin Türkiye tarafından? Neredeyse işlemediğimiz çöp kalmaması için nasıl bir sistem kurulması lazım?
Tabii ki,
İş nasıl gidiyor, yürüyor?
bu 45 bin ton işlenen çöpün de biz %20'sini işliyoruz şirket olarak. Hani aslında burada pazar lideri olarak da %20'lik bir bölümünü işlediğimizi söyleyebilirim.
Beşte biri. Evet.
Yaptığımız iş şöyle: belediyeler, örneğin Malatya, Sivas, İzmir, Büyükşehir, Bergama, İnegöl, Balıkesir gibi, yani İskenderun, bu bölgelerde belediyelerle, öncelikle belediyeler ihale açıyor ve bu yatırımın %100'ünü biz yapıyoruz.
Hı hı.
Ve burada işin ilginç yanı bir de belediyelere bu çöpleri karşılığında bir de para ödüyoruz. Yani bize alanımıza getirme karşılığında bir de bedel ödüyoruz. Dolayısıyla belediyeler için aslında bu yeni bir gelir kapısı da olmuş oldu.
Hı hı.
Şu anda Türkiye'deki 16 tane belediyeyle böyle bir anlaşmamız, çalışmamız var. Bizim sahamıza gelen çöpler, örneğin Bergama'da biz ayrıca ayrıştırma tesisimiz var.
Evet.
Bu ayrıştırma tesisine gelen çöplerimizi biz burada ayrıştırıyoruz. Bu konveyör hattına aldığımız çöpleri burada yüksek derecedeki hava üfürücüleri ile ilgili bunlar üfleyince oradaki kağıdı, kartonu o çöpten ayrıştırıyor. Ayrıca demir mıknatıslarla böyle yüksek, büyük çaplı mıknatıslarla da bu demiri bunun içerisinden çekiyoruz. Daha sonra ayrıştırma devam ederken de plastiği de ayırıyoruz. Aslında biz bu projelere sıfır atık projeleri diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü biz çöpün içindeki plastiği, çiviyi, demiri ayrıştırıyoruz, kartonu ayrıştırıyoruz. Bunları ham madde üreticilerine tekrar balyalar haline getirerek bunlara tekrar geri satıyoruz.
Hı. Sizin enerji ürettiğiniz o ham madde, saydığınız ham maddeler değil, biyo yakıt herhalde değil mi?
Böyle,
Biraz onu da anlamamızı sağlar mısınız Davut Doğan?
evet, tabii ki biz aslında entegre atık yönetimi ve elektrik üretimi yapıyoruz. Yani entegre atık yönetimi, bu çöpler Aslında biz bu çöpleri çöp olarak değil bir pırlanta olarak görüyoruz. Yani bu çöplerin içerisindeki o kadar çok değerlendirilecek malzeme var ki biz bunları önce ayrıştırıyoruz. Sonra bunları iki şekilde bizim bir yakma yöntemimiz var. Aslında yakma deyince genelde insanlar böyle kibriti çakıp yakıyoruz gibi algılıyorlar.
Evet, onu da merak ediyoruz.
Aslında öyle değil.
Evet.
İki tane uygulamamız var. Bir tanesi örneğin İzmir Büyükşehir Belediyesi ile Harmanlı'da yapmış olduğumuz, burada çöpler daha bir şekilde oraya toplanıyor ve biz bu çöplerin içerisinde landfill borulama sistemi yapıyoruz. Bu boruların içinde de delikler var. Dolayısıyla çöpün içerisindeki biz metan gazını alıyoruz. Bu metan gazından elektrik üretiyoruz.
Hmm.
Bir diğer sistemimizde de dev kazanları düşünün. Bu dev kazanlar içerisinde çöpler buraya geliyor, toplanıyor ve bunu tam bir kapalı sistem. Onun için dışarıya koku hiçbir şekilde çıkmıyor ve biz bu çöpleri çürütüyoruz. Yani 3-4 günlük süre içerisinde bu çöpler çürüdükçe buradan da yine metan gazı elde ediyoruz ve elektrik üretiyoruz.
Hı hı. Metan gazı çıkıyor herhalde oradan da.
Onun için böyle biz de başlangıçta bir ön yargımız vardı.
Hı hı.
Yani işte çöp işine gireceğiz <laughs> deyince yani dedik ya bizim bu <laughs> bildiğimiz bir iş değil dedik.
Evet.
Fakat o kadar çok yüksek teknoloji var ki burada kullanılabilen ve o kadar çok gelir kapısı var ki burada.
Hı hı.
Yani örneğin ayrıştırmadan elde ettiğimiz malzemeleri biz ham madde firmalarına satıyoruz.
Hı hı.
Ayrıca kendi ısımızı ile üretiyoruz. Dolayısıyla türetilmiş yakıt elde ediyoruz. Mesela Ezine'deki organize sanayi bölgesinde şimdi kuracağımız biyokütle tesisinde de burada orman atıklarını, zirai atıkları, yani tarlalara terk edilmiş zirai atıkları toplayıp bunları kendimiz toplamamız gerekiyor. Bir de ormanda ağaçlar kesildikten sonra kalan bunların kökleri var. Yani bunlar da aslında orada kalıyor.
Hı hı.
Biz bunları toplayarak aslında çevreyi de bir bakıma temizliyoruz.
Hı hı.
Ve bunlardan da yine bunları da dediğim yakma şekilleriyle de bunlardan da elektrik elde ediyoruz. Dolayısıyla hem doğayı temizlemiş oluyoruz. Bir de mesela organize sanayi bölgesinde gıda organize sanayi bölgesi olduğu için Ezine oradaki firmalara da ısı ve buhar satışımız var. Dolayısıyla buradan da bir gelirimiz var.
Hı hı.
Yine burada yüksek ısı elde ettiğimiz için burada seracılık yapıyoruz. Mesela Malatya'da küçük bir tesisimiz var.
Oo. Evet.
Sera yapıyoruz. Şimdi Sivas'taki tesisimizde çok büyük bir sera tesisi kuruyoruz. Bu tesisimizde domates yetiştirerek bu domatesi özellikle Kanada tarafında çok talep var. Yani yurt dışına da satarak yeni bir gelir kapısı elde etmeyi düşünüyoruz. Yine
Yani ben şimdi dinledikçe anlıyorum, çöpten enerji üretme hadisesi sadece bir enerji üretim işi değil. Yani her yerden bir kol bacak uzanıyor.
evet,
Yani ben şimdi toparlamaya çalışayım. Elektrik üretiyorsunuz.
katı atık yönetimi.
Ham madde çıkarıp o ham maddeyi satabiliyorsunuz.
Evet.
Isı ve buhar satışınız da oluyor. Bir yandan o elde ettiğiniz ısıyla seralar kuruyorsunuz.
Evet.
Orada serada ürettiğiniz şeyi yurt dışına, Kanada'ya domates satabiliyorsunuz.
Seralar kuruyor.
Gübre işi de var galiba değil mi?
Evet.
İşin kalanında bir de yanlış bilmiyorsam, değil mi?
Bir de kompost gübre dediğimiz hani çürütülmüş çöpler artık ve landfill borulama sistemine metan gazı elde edilmiş olan çöpler kaldıkça dibinde bunlarla da kompost gübre yapıyoruz. Burada da yeni bir tesis kuruyoruz. Şimdi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımızı da ziyaret ettiğimizde orada prensiple de anlaştık. Onların bahçeleri için, yani belediyelerin bağ ve bahçeleri için, parklar için bir gübre satışımız şimdi söz konusu.
Hı hı.
Burada da ilk tesisimiz İzmir, yine Armanlı'da kurma kararı da aldık. Dolayısıyla gübre satışımız da olacak.
Hı hı.
Bir de Türkiye'de daha henüz bu oturmadı ama karbon satışı. Burada da sertifika için müracaat ettik. Bu karbon izi var.
Hmm.
Bizim gibi temiz enerji üreten şirketler için diğer şirketlerden bir pay alarak burada bizim gibi tesislere verilecek bir destek oluyor. Yani karbon satışıyla ilgili.
Hı hı.
Onunla da ilgili Türkiye'deki bu düzenleme henüz yapılamadı. Fakat buradan da bir gelir kapısı düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani dolayısıyla çok temiz bir enerji, sıfır atık projesi.
Evet.
Bu evsel atıklar değerlendiriliyor. Kişi başı milli gelirimiz arttıkça, insanların gelir düzeyi yükseldikçe buradaki tüketimin daha fazla olacağını öngörüyoruz. Ve burada da bizim Türkiye'de elektrik kurulu gücü Türkiye'nin 97 bin megawatt.
Hı hı.
Ya burada 50 bin megawattı yenilenebilir enerjiye ulaştı. Bu çok güzel. Burada Enerji Bakanlığı'nın bu politikalarını da gerçekten takdir etmek lazım.
Gerçekten evet, çok başarılı.
%52'ye ulaşmış durumda.
Hayal gibi değil mi? Bir zamanlar yenilenebilir enerjiden bu kadar çok tüketime dönük enerji elde etmek mümkün değil gibi görünüyordu. Uzmanlar mümkün değil, işte bu bir alternatif olamaz diyorlardı.
Kesinlikle.
Biyokütle bunun ne kadarını şu an oluşturuyor Davut Doğan? Tam potansiyelimizi kullanmamakla birlikte az önce söylediniz.
Yani biyogaz ve biyokütlenin bu yenilenebilir enerji içindeki payı %3. Türkiye'nin kurulu enerji gücü açısından baktığımızda da %1,5. Yani 1500 megawatt.
Hmm. Şimdi burada yatırımcı mı az?
1500 megawatt.
1500 megawatt yatırımcı mı az? Burada bir çöpü ayrıştırma konusunda bir sıkıntı, sorun mu var? Yani ne yapmak lazım bu çöpü tam anlamıyla tam potansiyel dönüştürebilmek adına? Ne öneriyorsunuz Sayın Doğan?
Belediyelerin daha çok sahip çıkması lazım. Yani örneğin şimdi lokasyon ismi vermek istemiyorum ama oradaki bir belediyede böyle bir çekişmeler nedeniyle, siyasi çekişmeler nedeniyle hani biz buraya istemiyoruz diyebiliyorlar.
Ha. Hmm. <clears throat> Enteresan, evet.
Yani oysa hani baktığınız zaman işte bu tesisler olsun ama bizim bölgemizde olmasın gibi böyle aslında baktığımız zaman yani ben işte 2 gündür İzmir'deydim.
Gerçekten üzücü.
Gittim oradaki tesisleri böyle takım elbisenizle, günlük kıyafetlerinizle rahatlıkla gezebiliyorsunuz. Ama bunları insanlara biraz anlatmakta yarar var. Yani biraz daha çevre bilincine ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani yazıktır, hem burada belediye para kazanıyor, hem biz yatırımcı olarak para kazanıyoruz, hem de az önce anlattığım gibi bir sürü gelir kapısı var burada.
Dünya kazanıyor. Evet. Evet.
Yani
Ne kadarlık bir potansiyel var biyogaz ve biyokütlede? Yani ne kadarına çıkabilir yenilenebilir enerjinin Sayın Doğan?
burada %70, %80'lere çıkabilir. Payı da bu yenilenebilir enerji içindeki yani elektrik üretim içindeki payı da %10-13 civarına çıkabilir.
Hı hı.
Mesela Çin'de bu %13'müş. Avrupa ülkelerinin özellikle Almanya çok başarılı %10 seviyesinde.
Enteresan. Evet.
Ama bizde daha %1,5. Yani burada ve %3 oransal olarak baktığınız zaman burada gidebilecek çok yol var.
Hı hı.
Yani %70'ini de %80'ini kadar da işlenebileceğini düşünüyorum. Yani bu ne demektir?
Hı hı hı. Evet.
Şu andaki mevcutun iki katına yakın bir şey gerekiyor.
Evet.
Bir de biyokütle de ayrıca biyokütlede daha büyük fırsatlar var. Çünkü bizim yaptığımız sadece bir Çanakkale bölgesinde, bir Aydın bölgesinde yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Ama baktığımız zaman bunu Türkiye'nin her yerine, yani Urfa'dan Antep'e, Kars'a, Van'a, yani Türkiye'nin her yerine bu yapılabilir. Çünkü Türkiye'nin her yerinde yine zirai atıklar var. Türkiye'nin her yerinde yine orman atıkları var.
Şüphesiz, evet, evet.
Evet, onun için bu yatırımları,
Muazzam bir fırsat, muazzam bir potansiyel. Yatırım aşamasında devletin sunduğu fırsatlar, destekler neler Sayın Doğan? Malum bir sıfır atık projesi için çok ideal bir yatırım zaten.
evet.
Devletin bu konuda uzun zamandır sürdürdüğü bir kampanya var.
Evet, burada YEKDEM satış fiyatlarında devlet de bu yenilenebilir enerjiye destek veriyor.
Hı hı.
Özellikle biyogaz ve biyokütledeki elektrik alımını 13 dolar sentten alıyordu. Şimdi burada 30 Haziran'da buradaki YEKDEM sürecinde fiyatlar aşağıya çekiliyor. Onun için biz sadece elektrik üretimi değil de farklı bir alanlara da işte katı atık yönetimi dediğimiz gelir kapılarımızı arttırmamız için çalışma yapıyoruz.
Hı hı. Aha.
Ve bizim santrallerimiz zaten yeni, 8.4 yıl, 10 yıl boyunca devlet destek veriyor. Ama örneğin bunun diğer yatırımlardan ayrıştırıp buradaki desteğin daha da yüksek olması gerekiyor. Biz zaten bu talebimizi iletiyoruz.
Evet.
Yani fiyatların düşürülmemesi, daha da desteklerinin devam etmesi gerektiğinde de bir talebimiz var.
Evet, yani şimdi özellikle Avrupa'ya ürününü, malını satan başta Avrupa kıtası olmak üzere üreticilerimiz açısından çok ciddi kısıtlamalar geliyor. Yolda malum biliyorsunuz karbon emisyonları ile ilgili.
Evet.
Burada da 2030'a kadar çok kısa bir tarih kaldı. O yüzden herhalde biz bu yenilenebilir konuda, geri dönüşümde, her konuda devletimizi de yanımıza alarak, ucuz finansmana da ulaşarak çok hareketli bir döneme giriyor olmamız lazım ki üreticimize bu geri dönüşümlü kaynaklardan enerjiyle ancak üretim yaptıracak bundan sonra Avrupa.
Evet.
Biz Avrupa'nın bir parçası olarak bir an önce bu sistemlerin içerisine girmemiz gerekiyor. Şimdi çöp işi sadece gerçekten de çöp değil dediniz. Bir de birazcık buradan çıkacak ham maddeleri ve geri dönüşüm süreçlerini de biraz daha üzerinde duralım istiyorum Sayın Doğan. Çünkü biz Türkiye'de her yıl aslında geri dönüştürebileceğimiz çöpü bir türlü dönüştüremiyoruz yeterince. Halbuki ne dediniz ya, pırlanta dediniz yani.
Evet.
Hani mücevher gibi görüyorsunuz siz de artık çöpü anladınız o kıymeti.
Evet, evet. Evet.
Yapamıyoruz, yapmıyoruz. Halbuki oradan elde edeceğimiz pek çok ham maddeyi yeniden sanayi üretimine sokabiliriz. Nerede hata yapıyoruz Sayın Doğan?
Evet, tabii.
Şöyle çok net söyleyin yani. Bir an önce bu açıkların da kapatılıp bir sistem kurulması lazım.
Ya aslında keşke becerebilsek. Avrupa'da bunu yapıyor ama evlerde başlaması lazım bu ayrıştırmanın.
Değil mi?
Tabii ki yani belediyeler çöp kutularını koyuyor. Yani farklı farklı koyuyor da hani buna hangimiz riayet ediyor? Yani plastiğin olduğu yere kartonu atıyoruz ya da evsel atıkları rastgele koyuyoruz.
Maalesef. Evet.
Sonra bunlar ayrı ayrı kutular olsa ne olacak? Aynı bir tek bir araba geliyor. Yani sizin o ayrıştırdığınız hani evinizin önündeki ayrıştırdığınızı da alıp tek bir araca yüklüyor, çöpe götürüyor.
Evet. Hah, şimdi Sayın Doğan onu diyoruz. Biz kızımla mesela evimizin önünde ayrı ayrı atıyoruz da diyoruz ki acaba bunlar taşınırken ve gittiği yerde de aynen bu hassasiyetle korunuyor mu? Onu merak ediyoruz doğrusu. Gerçekten endişeliyiz o konuda.
Yok maalesef
Okullarda da o kadar anlatılıyor ki bu hadise. Çocukların inanın artık çok bilinçli olduğu bir noktaya dönüştü.
evet.
Ama daha biz yetişkinlerden bu işin karşılığını göremiyorlar. Anne diyor işte niye diyor her yerde yok bu kutulardan? Niye atamıyoruz? Gidince ne oluyor bunlar? Yani gerçekten de eğitimini veriyoruz. Uygulama çok ağır işliyor. Buyurun lütfen.
Uygulamada maalesef işlemiyor. Onun için bir çevre bilinci gerekiyor. Burada belediyelere çok büyük iş düşüyor. Ve bir de burada az önce de söylediğim gibi hani bazı belediyelerde maalesef bu dirençle karşılaşıyoruz. Yani bu artık bir siyaset üstü bir durum olması lazım.
Evet, enteresan. Evet.
Yani bazı belediyelerde maalesef hani yaparsam o parti prim kazanır, yapmazsam bu olur.
Kesinlikle.
Yani çöpten böyle bir şey yürütülmesi, ne böyle bir popülizm ya da çöple ilgili böyle yaparız yapmayız şeylerini hakikaten bunları gündemimizden kaldırmamız lazım.
Hı hı. Yani kaldıracağız Sayın Doğan çünkü şu an öyle büyük bir trajedi yaşıyoruz ki biz İstanbullular başta, değil mi?
Ve toplumun
Marmara bölgesi insanları, Marmara Denizi can çekişiyor yani bütün akciğerleri tıkanmış durumda.
evet.
Bunun da bir nedeni aslında ayrıştırılmayan çöpler, kanalizasyon sisteminin derin denize deşarj olarak yıllardır veriliyor olması. Ya tüm bu işler entegre bir sistem içerisinde yürütülüyor olması lazım. İşte çöpler bir yandan ayrıştırılacak.
Bir yandan ileri derecede bir atık yönetimi yapılacak filan. Yani bu sistemin bir parçasısınız sizler ve sizin gibi yatırımcılar ve hepimiz.
Evet.
İşte Marmara gözümüzün önünde.
Şimdi aslında iyi de yol alıyoruz ama daha iyi olması gerekir. Yani örneğin bugün benim bir iklim kriziyle ilgili bir konferansım var.
Hı hı.
14'ünde İzmir'de yine çok büyük çaplı belediye başkanlarının ve önemli kişilerin de katılacağı yine bir temiz enerji konusunda çalışma var. Bu pazartesi, önümüzdeki pazartesi Enerji Bakanımızın katılacağı yine bir enerji konferansı var.
Evet.
Yani burada çok ciddi çalışmalar var. Sivil toplum kuruluşlarının da bu konuda duyarlılığı oldukça yüksek. Bu bir süreçtir. Eğitimle de ilgili bir sürece ihtiyacımız var. Yani buna rağmen de dediğim gibi %50'nin üzerine çıkması da %52'ye ulaşması yenilenebilir enerji payı.
Hı hı, hı hı.
Çünkü bu bize hem doğal gaz biliyorsunuz, doğal gaz üretimimiz yok. Yani bundan sonra inşallah olur ama doğal gaz da olmadığı için hep dışa bir bağımlılık vardı.
Tabii. Tabii dışarıdan ithal ediyoruz. Evet.
Bizim dış ticaret açığımızın önemli bir bölümü enerjiye gidiyordu. Yani onun için bu kadar ne kadar çok yerli üretim, bu tam yerli ve milli üretim işte. Yani ne kadar çok yerli üretim olursa, ne kadar çok biyogazdan, biyokütleden elektrik üretirsek, ne kadar çok Türkiye'nin rüzgarını, güneşini kullanabilirsek, o kadar çok hem ülke açısından da çok büyük avantajlar sağlıyor bu. Çünkü ihracatınızı yani burada dış ticaret açığı vermiyorsunuz.
Hı hı.
Yani dışarıdan ithalat yapmıyorsunuz.
Kesinlikle evet.
Bu açıdan çok önemli diye söyleyebilirim.
Bu son sorum olsun Davut Doğan. Halka arz işi nasıl gitti? Biotrend'in hisseleri nasıl gidiyor? Biraz o konuda da bilgi alalım borsa yatırımcısı açısından.
Evet, şimdi halka arzla ilgili bizim 252 bin kişiden, bireysel yatırımcıdan 20 kat talep geldi. Yani dolayısıyla 20 kat fazla talep gelmesi ve bu kadar ilginin olması bizim için çok iyiydi. Halka arzımızı %100 başarıyla tamamladık. Bu dönemde biraz bu kripto paralar konusunda bizim açıldığımız dönemde de ve halen de kripto paraların verdiği bir belirsizlik nedeniyle de burada borsaya karşı bir yatırımcıda bir düşüş olduğunu görüyoruz.
Hı hı, hı hı.
Bir de çok yoğun bir halka arz oldu. Yani 40 tane halka arz olacaktı.
Evet.
Bu dönemde yanılmıyorsam 13 tanesi gerçekleşti.
Kuyruk vardı. Evet, gerçekten SPK'nın önünde.
13-15 tanesi. Yani yılbaşından bu yana bu kadar çok yoğun bir halka arz Türkiye'nin tarihi boyunca olmamıştır. Çünkü 400 tane borsada şirket var. Düşünün 6 ay içinde ya da 1 yıl içerisinde 40 tane daha katılım. Yani %10 bir büyüme geliyor.
Evet, tarihi bir dönem yaşadık.
Dolayısıyla buradan kaynaklanan şirketlerin istediği gibi bir artış olmadı, hisselerde artış olmadı. Ama bizim özelimize baktığınız zaman bizim bu ayrıştırma gelirlerini çok iyi izah etmemiz lazım. Bizim burada çok büyük bir büyüme fırsatlarımız var.
Şu anda açılışımıza yakın paralel bir seyir izliyor ama buradaki beklentimiz oldukça yüksek.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Doğan kıymetli katkınız için. Yolunuz açık olsun. Özellikle bu yenilenebilir enerji yatırımları konusu hepimizi ilgilendiriyor. Ama Doğtaş'tan Kelebek Mobilya'ya, inşaata kadar pek çok alanda yatırımlar devam ediyor. Başka bir zamanda da genel anlamda bir gidişatı konuşalım sizinle. Teşekkür ediyorum kıymetli katkınız için. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Duyarlılığınız için çok teşekkür ederim.
Evet, Doğanlar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Davut Doğan'ı ağırladık. Dediğim gibi Doğtaş Mobilya, Kelebek Mobilya, inşaat derken enerji yatırımlarıyla karşımıza çıkmış. Son 5 yılda özellikle biyokütle, biyogaz enerji yatırımlarıyla karşımıza çıktı firma. Türkiye'nin de en büyük biyokütle enerji yatırımcılarından biri, Türkiye geneline dağılmış 18 tesisleri var. Daha da gelişme potansiyeli var. Şimdi bu sohbetten anladım ki evet, çöpten enerji üretme işi gerçekten sadece çöpten enerji üretme işi değil. Elektrik enerjisi üretiyorsunuz, ham madde çıkarıp satıyorsunuz, ısı, buhar satışı yapıyorsunuz, seracılığa başlıyorsunuz, orada ürettiğiniz domatesi Kanata'ya satıyorsunuz, gübre üretiyorsunuz, karbon satışı. Ya muazzam bir iş gerçekten de, hani iş içinde iş doğuran işlerden bu çöp, bir yandan da dünyanın atığını bir yandan da işte yok ediyorsunuz, ortadan kaldırıyorsunuz. Bu anlamda da çok büyük fırsatlar var. Toplam 80 bin tonluk çöpün 45 bin tonunun şu an işlenebildiğini söyledi. Önü açık bu işin. Biz de duyurmuş olalım yeni yatırımcı adaylarına. Kısa bir reklam arasına gidelim.